Şimdi iç siyasete biraz bakalım. İYİ Parti işbirliğine mesafeli.
Pazartesi günü İYİ Parti'nin Genel İdare Kurulu'nun konuyu değerlendirmesini, alacakları kararı bekliyoruz. Alabilecekleri her iki karara da son derece saygılıyız. Ama ben sonucun olumlu yönde olmasını temenni ediyorum.
Hür ve müstakil olarak seçimlere gideceğimize karar verdikten sonra yapılan bir sürü partimize haksızlıkları bir kere de affetmemiz, bir kere de bundan vazgeçmemiz mümkün mü?
CHP Genel Başkanı Özgür Özel İYİ Parti ile yerel seçim işbirliği için olumlu konuşurken Akşener'le yaptığı zirvenin akşamında İYİ Parti'den CHP'ye mesafeli mesajlar yükseldi.
Bugünkü yaklaşımda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendini konumlandırdığı politik düzen, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yeni yaklaşımıyla evrende iki paralel çizgi gibi oluruz.
Bir çerçevesi yok. Şu anda bir iyi niyetli görüşmeler olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı beklentileri vurgulamak üzerine bir görüşme oldu.
CHP'nin işbirliği teklifini pazartesi günü görüşecek İYİ Parti Genel İdare Kurulu. Özel Akşener görüşmesine ilişkin detaylara da Fox Haber ulaştı. Liderlerin ve kurmayların bir arada olduğu bölümde Akşener bir önceki dönemde olduğu gibi sıkıntıların yaşanmayacağı şeffaf, açık bir süreç vurgusu yaptı. Karşılıklı hassasiyetlerin gözetilmesi gerektiğine dikkat çekti.
Genel İdare Kurulumuza soracağız. Onlar nasıl bir cevap verecek o zaman göreceğiz.
Yerel seçimlerde biz muhalefet 5 yıl önceki belediyelerimizi aynen korursak, üstüne yeni belediyeler alırsak, oyumuzu arttırırsak, moralimizi yükseltirsek Türkiye'de psikolojik iktidar bir kez daha bize geçecek. Oradan aldığımız güçle bu yoksulluğun, işsizliğin üzerine kararlılıkla gideceğiz.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel Antalya'da yerel seçimdeki başarının iktidara karşı psikolojik üstünlük anlamında önemli olduğunu söyledi. İYİ Parti CHP'nin işbirliği teklifini tartışıyor.
Çok zor. Şöyle çok zor. Kazanalım da nasıl olursa olsun o mantıkta değiliz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı değişti diye karar vereceklerine ihtimal vermiyorum.
Hepinize bir görev düşüyor. Bu yükselen umudu büyütün, yükselen heyecanı büyütün. Herkesi oy kullanmaya, iktidara daha önce oy verse de bir sarı kart göstermeye, sandıkta birleşmeye çağırın.
İYİ Parti içinde CHP ile işbirliğine mesafeli duranlar da var, İşbirliğinin olması gerektiğini düşünenler de. Muhalefet cephesinde gözler artık pazartesi gününde.